Çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Biraz e, ışıktan kaynaklı kötü görünebilir. Galeta unuyla yaptım arkadaşlar. Böyle. Güzel yani. Tadında baktım, tadına da baktım. Tadı da güzel. Denedim yani, güzel. Evinizde yapıp denersiniz. Yer oturur keyfine bakarsınız. Böyle. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hatta nuş olsun. Bon appetito. Herkese merhabalar. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, ne yapıyoruz? Bugün çıtır kanat yapıyoruz. Yumurtamızı çırpalım, aradan çıksın. Tamam, bunun işi bitmiştir. Hemen bunu bu şekilde koydum. Unutmayın, ben videolarımı öğrenci evi, bekar evi o mantıkla yapıyorum. O yüzden ben de fazla böyle malzeme aramayın. Varsa bile yok yani. Şurada çok az bir köri var. Çok az karabiber var. Ee, az, çok az zerdeçal. Ee, koklattım resmen. Ee, toz biberim yoktu. Kırmızı toz biber. Biraz da pul biber attım. Hemen şunu şöyle gezdiriyorum. Tamamdır bu. Yedirmeye çalışalım bunu. İnşallah geçenki çıtır e, göğüs etinden yaptığımız çıtır tavuğumuz gibi güzel olur. Olmazsa da yeriz yani, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Maksat bir videomuz olsun. Güzel bir video yapalım. Maksat karnımız doysun. Aç kalmayalım. Bir bakayım çekiyor mu çekmiyor mu? Çok az malzeme. Galeta unu, yumurta, but şey pardon kanat, kanat evet, but değil. Butu da deneyeceğim ama ileride. Ee, biraz baharat karıştırıyoruz böyle. Birazdan işin içine fırın tepsisi ve yağlı kağıt da girecek. Ondan sonra yapacağız, pişireceğiz, yiyeceğiz. Ufak bir muhabbet. Her şeyin hayırlısı. Videolarımı beğenin. Tamam. <laughs> Videolarımı beğenin. Efendime söyleyeyim, eğer abone değilseniz abone olun. Ondan sonra e, yorum yapın. Evet, yorumlarınız çok önemli. Hani video hakkında yorum yapabilirsiniz. E, sunumunu şöyle yapsaydın falan benzeri gibi gibi. Öyle işte.
Bu aralar abonelerim çok düştü ya. Abonelerim çok düştü. Ee, kontrol edin. Aboneliğiniz var mı yok mu? Gerçi aboneliğiniz düştüyse şey olmaz galiba. Ee, bildirim gelmezse. Bu tamam, bunun işi tamamdır. Olduğu kadar. Ha biraz da tuz attım, onu unutmuşum. Tuz da attım içine. Çok fazla tuz atmadım. Normalde çok tuz severim ama. Galeta unumuzu şuraya alıyoruz. Yumurtamız şurada. Görünüyor mu bir bakayım ona göre. E yani görünüyor. Hemen bir tane alıyorum. Atıyorum içine. İyice yumurtaya yediriyorum. Yumurtayı ona yediriyorum. Kardeş kardeş. Ondan sonra bunu alıyorum böyle. Bu yumurtanın da şeyleri çok tuhaf ya, neyse. Bunu güzelce böyle hatırlarsanız, e, izlemişseniz göğüs etiyle de yapmıştık. Böyle güzelce buluyoruz. Ha, diğerine de yağ katmamıştım. Buna da yağ katmadım. Aslında bir tık yağ atabilirdim şuraya. Bakalım nasıl olacak. Bunu bir de şeyle deneyeceğim ben. Cipsle de deneyeceğim. Ee, bir de şey yapacağım. E, göğüs etini zırhtan geçirebilirsem e, göğüs etiyle ayrıyetten yapmayı düşünüyorum. Hani kıyma gibi yapacağım onu iyice. Sonra şekil verip böyle galeta unuyla. Tamam, böyle iyi. Şunu şu şekilde şu şekilde alıp tepsimize koyuyoruz. Bence kötü olmayacak. Benim yaptığım şey kötü olmaz. Şunu şuraya atalım hemen, acele acele uğraşmayalım fazla. Güzelce yumurtaya bulayalım. Yumurta hayat kurtarıyor ya. Yumurta olmasa böyle bir şey yapılmaz. Yapıştıracak halimiz yok ya. Bunu güzelce yedirin böyle. Evet, bunu böyle <clears throat> güzelce yumurtala, yumurtaya buladıktan sonra ne yapıyoruz? Galeta unuyla iyice şekilliyoruz böyle. Tertemiz oluyor. on numara beş yıldız. Ee, tabii yapamıyorsun lan sen, ben daha güzelini yaparım diyorsan yap, çek, göster. Beğenmezsem namerdim. Şey demiştim unutmadan. Ya bu aboneler neden düştü böyle bilmiyorum ama. Hani herkeste düşmüş. Tanıdığım böyle kanalı olan arkadaşlar hepsinde düşmüş. Yani bugün atıyorum on tane abone geliyor. Ertesi gün on beş tane çıkıyor. Ya çıkıyor ya siliniyor. Neden böyle oluyor onu anlamış değilim. Bilginiz varsa yorumlara yazın.
Bence bu daha güzel olacak şeyden. E, göğüs etinden daha güzel olacak. İçi pişer mi? Bakak görek. Pişmezse de canımız sağ olsun. Pişmezse biraz daha pişiririz. Olmadı üstüne yağ damlatır biraz daha pişiririz. Konuşmalı videoları editlemek çok zor geliyor bana. Ama e, hata yapmamaya özen gösteriyorum. Bu yüzden bugünkü videom böyle olsun istedim. E, konuşmalı olsun istedim. Hızlı hızlı geçmek istemedim. Zaten böyle doğranacak falan bir şey olmadığı için hızlı geçecek bir şey de yok. Bunu da böyle koyalım. Zaten on iki parça var. Yaklaşık yedi yüz elli gram şey kullandık. Malzemeleri de tam söylemedik az önce. Ee, yedi yüz elli gram kanat kullandık. Ee, kök kanat diyorlar buna. O şey değil yani. Ee, uç, ucundakinden değil. Yani nasıl diyeyim söyleyemedim. <laughs> O iki kemikli olan değil. Tek kemikli bu. Vallahi inşallah becerebiliriz. İnşallah güzel olur yani. Çünkü hem e, açım hem de bu videoyu çektikten sonra bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Kısacası her gün canlı yayınım var. Ee, bir iki gün ara vermiştim. Yine başladım. Çünkü saatler başka türlü dolmuyor. Saat dolsa bile abone sayısı yerle yeksan bir vaziyette. Devam ki. Canlı yayınlara giriyorum böyle. Diyorum iki saat yapayım. Arkadaşlar diyor devam ki. Ben de devam ediyorum. Vallahi güzel olursa siz de yapın. Çok basit. Kanadı alıyorum. Yumurtaya buluyorum. Hani baharat koyma, baharat sevmiyorum. Baharat koymayacağım diyorsan kanadı al, yumurtaya ban, iyice yedir. Sonra galeta unu. Ha şey de olur bak, galeta unu yerine cips de olur. Bilmiyorum mısır unuyla olur mu? Eğer oluyorsa yorumlara yazarsınız. Denediyseniz falan. Bir ara öyle bir şey de denerim. Hani video çekmek şart değil. Yemek için de yaparım hani. Bakalım nasıl olacak. Balık da olur herhalde böyle yapabilir, yaparsak. Balık da böyle yapabiliriz inşallah. Yapar mıyız? Yapabilir miyiz? Bilmiyorum ki. Bakalım deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Ne tür balık gider onu da bilmiyorum. Hamsi falan çıtır çıtır on numara olur aslında var ya. Hamsi de denemek lazım. Deneyeceğim, onu da deneyeceğim.
<clears throat> Tavuk eti pişiyorsa hamsi her türlü pişer. Pişer mi? Pişer galiba ya. Pişmez mi? Bakalım, deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Denemediğimiz hiçbir şey kalmayacak. Becerebileceğimiz her şeyi yapacağız. Buna biraz daha un ekleyelim. Galeta unu. Bunda tadı çok güzel be galeta unu. Ben çok seviyorum. Gerçi çok seviyorum demekten, yani demek saçma geldi bana. Çünkü niye? E, galeta unuyla <laughs> burada tanıştım. <laughs> Kendisi beni çok sevdi. iki, dört, altı tane yaptık. altı taneden fazla mı kaldı acaba? Niye ben saydım da on iki tane tek vardı? Markette saydım on iki tane. Eve geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dört tane olmuş. Yani bunlar gibi oldu biliyor musunuz? Hani marketten aldım bir tane, eve geldim bin tane meselesi. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Yani on iki ile on dört olmuş. Yani daha doğrusu ben sayarken eksik saymışım demek ki. Oluyor öyle. Zararlı çıkmadık en azından. yedi yüz elli gram kanat. Ee, güzel güzel pişecek, yiyeceğiz. Valla güzel olursa önereceğim size. Siz de yapın diyeceğim. Çünkü çok basit bir şey. Hani öyle K F C, M F C gibi büyük yerlerde var. Ee, her yerde K F C yok. Hani gidip oradan yemeyin falan demiyorum. Herkes kendi ekmeğinde. Kimseye haksızlık yapmayalım. Ama her yerde K F C yok. Olmayan yerler ne yapacak? Yemesin mi adam? Bu arada göbek bırakmışım biraz. Çok kötü olmuş. Ee, nasip olursa bir <clears throat> iş yerinde bir hareketli bir çalışmalar başlayacak. O zaman kilo falan kalmaz. Aslında kilom çok fazla artmıyor. Yani seksen ikiyi geçtiğimi hatırlamıyorum. Ama işte sıkı bir göbek olmadığı için karın kasları yok fazla. Hani çok iyi bir kas yapamadık. Maalesef kasımız yok. Biz baklava yerine börek tercih ediyoruz. Anladınız siz onu. Da güzel güzel oldu inşallah. İnşallah hoş olacaktır. Elimde leş gibi oldu. İstemez. Evet, ezan okuyor. Şarkımıza ara verelim. Kendimi böyle bir sanatçı olarak sandım. Hissettim. Şarkıcı olacağım.
Ezan bitsin bir şarkı patlatacağım. Bu video değişik bir video olsun. Hiç müzik kullanmayacağım herhalde buna. Gerek yok yani müziği. Hızlandırılacak pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Pişme aşamasını göstermeyeceğim zaten. Fırına koyacağım, pişecek. Herkes yapabilir. Sadece size şey diyeceğim. Şu kadar derecede şu kadar sürede pişirdim diyeceğim. Genelde iki yüz elli derecede pişiriyorum. Çabuk pişsin diye. Yani ne kadar süre? Bir kırk dakika falan sürer galiba. Bunu cipsle, işte bu mısır gevreğiyle falan da yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Ee, ben bir elimde galeta unu varken galeta unuyla yapayım. İsraf yapmaya gerek yok. YouTube videosu çekiyoruz diye israf mı yapalım yani? Ş-, aklıma şey geldi bunu yaparken böyle. Hani balığı unlayıp kızartıyorlar ya. O geldi aklıma. Canım balık mı çekti ne? Neden sürekli tavukla alakalı yapıyorum derseniz, dikkat ettim de kırmızı etle alakalı videolarım pek tutmadı. Ee, ya pahalı ya. Gerçekten çok pahalı yani. Ee, beyaz et hayatımızın her, her alanına girmiş. Normalde döner kırmızı etle yapılır. Ee, insanlar baktılar kırmızı et çok pahalı. Şunu da çöpe atayım artık, buna işim kalmadı. Kırmızı et çok pahalı olduğu için insanlar ne yaptı? Tavuk döner icat etti. Yani zorda kalınca alternatif şeyler icat edebilecek bir toplumuz. Azerbaycanlı kardeşlerim de bizi izliyor. Onlar ne diyor? Toyuk diyor. Tavuk demiyor, toyuk diyor. Onların konuşması biraz şeyi andırıyor. Erzurum. Erzurumlu kardeşlerimizin konuşmalarını andırıyor. Onlar mesela toyuk der, soyuk der.
İnşallah güzel olacak. Tipi pek iç açıcı <laughs> görünmüyor ama yorumlara yazarsınız. Pişmeden önceki halini söylersiniz. Bir tane böyle koyacağım ama. Yani beni korkutan şey bu kemikli et. Tavuk kanadı. Kemikli olması beni korkutuyor. Pişmeyebilir. Ama pişecektir diye umut ediyorum. Dediğim gibi pişmese de bir çaresi vardır illa. Ee, atarsınız biraz yağın içine pişirirsiniz olmadı en kötü ihtimal. Ben fırında yapacağım. Siz tavada yapabilirsiniz. Çok mu konuştum? Konuşurum ya arada. Her videoda susuyorum, bunda konuşayım dedim. Bunları böyle uzun uzadıya göstereceğim. Hızlandırma falan yapmayacağım. O yüzden rahat rahat konuşuyorum. Bu böyle fazla şey yapmayayım, buna uğraşmayayım. Güzel oluyor ha. İnşallah olacak yani. Baktık olmadı, biz de çay yapar içeriz. Peynir ekmek, ya sabır ya Allah. Fazla arkadaşlarım bana şey diyor ya, diyor gerçek hayatta diyor şiveli konuşuyorsun diyor, işte neden videolarda şey yapıyorsun? Ee, böyle yani bana göre çok fazla düzgün konuşmamama rağmen güzel konuşuyorsun diyorlar. Yani arkadaşlar hani e, gerçek hayatta hitap ettiğimiz kesim belli. E, videolarda hitap ettiğimiz kesim belli değil. Yani her kesimden insan var. Kalkıp orada lakayt lakayt konuşmaya gerek yok. Ha, canlı yayınlarda rahatım, rahat konuşuyorum. İstediğim zaman konuşmamı değiştirebiliyorum. Yani şiveli de konuşabilirim, başka türlü de. İnsanız en nihayetinde dört, dört dörtlük olamayız. Olmak niyetinde de değiliz zaten. Biraz daha galeta unu alayım da fazla bir şey de kalmadı gerçi. on dört tane çıtır çıtır kanat. Şeye yazarsınız yorumlara. Ee, benim bildiğim bir K F C var. K F C'de, e, kaç para? Yani buna yakın kanat aldığınız zaman kaç para oluyor? Yazarsınız. Rakam makam serbest dediğiniz yazın. <laughs> Bazıları diyor işte yorumlara rakam yazmayın falan. Ne alakası var diyorum ben de. Ee, bir bakın şeye işte on dört parça kanat kaç para yapıyor ya da on beş on altı artık kaçlı satıyorlar pek almadığım için bilmiyorum. Bizim kanat on altı on yedi lira falan diye pahalı gerçi ya. Yumurta zaten iki lira olsun. iki tane yumurta kırdık. Çok fazla da bir masrafı yok. Bir kişi bundan çok iyi doyar, iki kişi de doyurur. Yanına aparatif bir şeyler koyarsanız. Salata falan. Ben salata yapmadım.
Bugünlerde sebze mebze alakam yok. Muz dışında meyve yediğim yok. Gerçekten sebzesizlikten vücudumuz da artık isyan edecek. Neden bilmiyorum ama hani çok fazla sebze almıyorum eve. Genelde aldığım zaman çabuk bozuluyor. Çünkü bir kişiyim yani. Bitiremiyorum. Diyeceksin ki taneyle al. Ya ben biraz şeyim yani. Nasıl desem. Ee, aldım mı çok alıyorum. Hani öyle bir tane iki tane almak gibi bir şey olmuyor yani. Öyle bir insan değilim. Alışık değilim. Öyle olması gerekir aslında da. Meyve alırken de mesela alıyorum iki kilo muz. Kararıyor. Tadı kötüleşiyor halbuki. Hani al üç tane, al beş tane. Niye iki kilo? Dikkat ettim de ben e, bu arkadaşlara gidiyorum. Kanallarına falan ziyaret ediyorum. E, ben ziyaret etmediğim arkadaş gelmiyor videolarıma. Canlılara zaten gelmiyorlar sağ olsunlar. Bana destek olmaya çalışın arkadaşlar. Yani belli bir seviyeye geldik artık. Bundan geri dönüşü olmaz bunun yani. Bu da böyle olsun mu diyeyim yoksa biraz daha un mu katayım bilemedim. Bu da böyle olsun yani. Hepsi çıtır çıtır olacak diye bir şey yok. Aynen bu da böyle olsun. Çok bunu beğenmedim ama olsun. Şimdi şurayı iliştirelim. Hemen bunları kaldıracağım şimdi. Ee, elimi bir yıkayayım ya. Böyle olmaz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, ne yaptık? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört mü? Yanlış mı saydım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane çıtır kanatımızı hazırladık. Bunu ne yapacağız? iki yüz elli derecede önceden ısıtılmış diyeceğim ama yalan olacak. Daha ısıtmadım. Onu ısıtayım ben.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Yalan söylemek bize göre değil. <laughs> Önceden ısıtmamıştık. Fişini taktık. Düğmesine bastık. Ne yaptık? Fırınımızı açtık. iki yüz elli dereceye ayarladık. Bu e, fırınımız ısınsın. Sonrasında şunları gönderelim. İnşallah güzel olur. Güzel olursa tatlı tatlı yeriz. Ee, güzel olmasa da acı acı yeriz yani, sıkıntı yok. Ee, güzel bir video olmasını istiyorum. Güzel sonuç elde edeyim istiyorum. Bugün bunu yapıyorum. Ee, hamur işine de birazcık şey yapacağım, yükleneceğim. Ondan sonra e, ben aşçı falan değilim arkadaşlar. Kek, pasta, börek, o tarz şeyler e, hiç ömrümde yapmadığım şeylerdi. Yani video ile denedim. Oldu yani, kötü olmadı. Kimisini birazcık çok iyi beceremedim. Kimisini çok iyi yaptım. Yani sıradan bir vatandaş. E, aşçılıkla alakamız yok. E, aşçılık da okumadık. Yani elimden geleni yapıyorum. Kanalım zaten yemek kanalı değil. Değişik değişik videolar yapmaya çalışacağım ama hani şimdilik imkanlarım yemek videosu çekme yönünde. Yani çok fazla imkanım yok açıkçası. Zamanla olur. Zamanla değişik değişik videolar çekerim. Güzel vloglar çekerim. Ee, drone falan alabilirsem. Ee, bazı Bursa'ya bağlı mesela güzel köyler var. Bu şey vardı, Emrah'ın Kınalı Kar filmi vardı. Cumalı Kızık diye bir köy var. Köy dediğime bakmayın aslında da. Ee, oralarda falan çekim yapabilirim. Çok güzel. Ee, artık benim fırsatım yok. Yaza kadar bekleyemem aslında da. Yani bir ocak gibi falan yağmurlu havalarda da yapamam. Güzel videolar çekmeye çalışacağım işte ya. Neyse, fırınım birazdan zaten kızar. Ben bunu göndereyim fırına da. Ondan sonra salla keyif. Arkadaşlar sizin başınıza da geldi mi bilmiyorum. Şuralar böyle uzun kalıyor ya. Fırına değdi, yandı. Başınıza geldiyse yorumlara yazın. Fırının kenarına değdiği gibi yandı. Ben de şaşırdım. Şok. Şok yani. Resmen şok. Niye yandı onu da bilmiyorum. Şöyle yapalım da. Bu videoda hızlandırma olmayacak. Video kaç dakika sürerse, çok az bir kırpma olursa olur. Onun dışında tamamıyla yayınlayacağım. otuz dakika ise otuz dakika, on dakika ise on dakika. Bu tamam böyle. Bir de piştikten sonraki halini kısa bir şekilde göstereceğim. Çünkü önünü uzun tuttum, sonunu kısa tutacağım. Hemen fırına. Ya Allah!
Evet arkadaşlar, direkt fırından çıkardım. Böyle. Hiçbir fikrim yok nasıl olduğuna dair. Çok sıcak. Pişmiş gibi duruyor, inşallah pişmiştir. Pişmemişse de pişmemiştir. Ne yapalım yani. Şöyle bir tadına bakacağız. Görüntüsüne bakacağız. Olmuş mu olmamış mı? Şöyle. Elimi yaktım ama değer inşallah. Ya içi yumuşak ama inşallah pişmiştir. Şöyle hafif bir tuz atayım da. Bakalım nasıl olmuş. Bismillah. Gayet de pişmiş. Hiç beklemiyordum. Hani kemiklidir falan pişmez diye düşünmüştüm. Ama pişmiş. Gayet güzel. Yandım. yedi yüz elli gram e, kok, kök e, kanat, pardon kok demişim, kök kanat, kanat. E, biraz galeta unu, iki yumurta, biraz baharat, fırın, tepsi, bitti. Bu kadar. Yani çok asmaya gerek yok. Bakın görüyorsunuz. Hani pişmiş. Bu kadarını ben beklemiyordum açıkçası. on numara, içi de yumuşacık. Gayet lezzetli. Ne yapıyorsunuz? Dediğim gibi malzemelerinizi toplayın, bir araya getirin. Yapın, fırına gönderin. Telefon da böyle çalır. Çalır, çalar. <laughs> Neyse, telefon çala dursun. Ee, ben son sözlerimi söyleyeyim. Ya da dur, telefona cevap vereyim. Telefonum çaldı, mecburen cevap verdim. Son sözüm şu ki. Aklıma şey geldi, kek videosu geldi. Çok saçma sapan bir şeyler söylemiştim ama neyse ki geçti gitti o günler. Vallahi ben çok beğendim arkadaşlar. Ee, çok güzel olmuş. Bu kadar güzel olma ihtimalini düşünmemiştim. İçi pişmiş ve yumuşak ve dışı çıtır çıtır. Ve Ucuz yani, çok fazla da pahalı değil. on dört parça çıktı. üç dört parçayı ne kadara satıyorlar siz biliyorsunuz, ben pek fazla bilmiyorum. Yalnız ben biraz e, karabiberi herhalde yine fazla yapmışım. Karabiber bayağı bir acı yapmış. E, felaket bir acı yapıyor böyle. Siz karabiber atmasanız daha iyi olur. Rahatsızlık veriyorsa falan. Hani tat versin diye yaptım ama bayağı bir acı. Çok az atmıştım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve en önemlisi videoya yorum yapmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Ne diyorum? Her zamanki gibi. Behlül kaçar.